Girişte biraz birkaç tane böyle kesin uyuşturucu bağımlılarıydı. Onlar biraz böyle sert mert baktı. Ben de biraz üstlerine yürüdüm böyle sert. Birkaç tanesi sordu. Dövüşçü müsün? Evet dedim. Kafes dövüşçüsüyüm. Yalandan yani kafes dövüşçüsü. Dedim ki biraz korksunlar dedim. <laughs> Oo, burada da bir sürü çoluk çocuk. Abi var ya. İçerisi yıkılıyor.
Your family eh, Cebu? Cebu?
No no, I come, I come. I U F C fight, I fight.
Yeah, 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 U F C.
Uh, yes.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Abi nasıl geliyorsun? Allah belanı vermesin. Be careful.
Believe yourself and trust in God. Whatever happened in your life, just believe in God.
See you again. See you again. Hey Chuck.
Thank you, bro.
See you again. Make a line, make a line, make a line, make a line. Ulan sakin ol. <laughs> Hepinize tekrardan merhabalar. Filipin Cebu adasının üçüncü günündeyiz. Dün gittim Mambaling ve Pasil diye bir kasabası. Yüzlerce, binlerce böyle evsizlerin yaşadığı bir yere gittim. Şimdi de çıktım, böyle bir minibüse bindim. Otobüs mü diyeyim, minibüs mü diyeyim. Bununla gidiyorum, Koron mahallesine gidiyorum. Orada da çok fakir ve evsizlerin yaşadığı bir semtmiş. Gidip orayı keşfedip oradan bazı insanlara desteğimizi, bazı insanların derdini dinlemeyi ve bunları çekip siz değerli dostlarımızla paylaşmaya gidiyorum.
Your friend, how are you?
How are you? You good? Hey. Bile işiyor orada. Oh, everybody in siesta. Oh, hey. Ortalık o kadar pis kokuyor ki, o kadar pis kokuyor ki. Yemin ederim var ya, nefes alamıyorsun.
Hello, is it money?
Hello, hello.
Hello, hello.
Not money man. Yemin ederim var ya, yiyecekmiş gibi bakıyorlar bazı insanlar ama yüzde doksanı çok iyi bu insanların. Yüzde doksanı bu insanlar çok sevecen, çok sıcakkanlı. Herkes bana bakıyor şu an. Hello everybody. Her yerde yemekler pişiriliyor. Burada yiyorlar abi yine de.
Bu ülkenin en güzel yanı ne biliyor musun yani? İnsanlar sokakta bile kalsa çamaşırhaneler var. Yani Türk parasıyla elli kuruşa elbiselerini yıkadıkları yer. Çünkü elektriklerin hepsi kaçak, görüyorsunuz kabloları. Çocuklarını okutuyorlar abi yani. Çocukları burada çıkıp böyle üstünü giyiniyor. Yani buradaki okullara gidip hepsi gidip okuluna okulu, okulunu okuyor. Bu konuda onları çok seviyorum. Helal olsun. O yüzden elli yaş altı insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı hepsi İngilizce konuşuyor. Mahalleye geldik. Ablamız da kucağına bebeğini almış. Çocuğunun saçını örüyor. Ablamız da burada güzel yemekleri pişiriyor.
Are you Russian? What nation? What nationality are you?
I'm from Turkey.
Georgia?
Turkey, Turkey.
Ah, Turkey.
Turkey, Istanbul. Yes.
Turkey.
You cook this? Very nice.
You wanna try?
No, I had, I had just lots of food now. Thank you very much. Böyle Filipin yemekleri bu, bu tavuklu yemek güzel görünüyor. Ablamız da gayet temiz birine benziyor. Evleri görüyorsunuz. Bunlar hepsi üstte üç dört katlı evler böyle. Gariban insanlar abi bunlar. Go madam, giving a massage.
Uh, yeah.
Hello baby.
<laughs> Hello.
What is your dog name?
Uh, <laughs> Maggie.
Maggie.
Yes.
<laughs> Maggie, you're so cute. Oh, don't be angry.
Oh, oh, oh.
<laughs> It's okay.
<laughs> No, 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 no. No, no.
I am friend. I am friend. This is your home, madam.
Yes.
You're very lovely. This is go upstairs also or is different home?
Same.
Same? How many how many baby you have?
Yeah, one home. Four.
Four babies.
Yes.
How long you been living here?
Uh, since birth. Since, yes, and I was born.
Since born. How old are you?
fifty-two.
You're looking good.
Mm.
You look after yourself.
<laughs> Oh, thank you very much. Praise the Lord.
What is your name?
Marlina.
People where we live, they just think life is very hard. Life is too much problem.
Mm. Yes, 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 yeah.
They say, oh, I have too much stress.
Very poor, very poor.
I have too much stress.
<laughs>
I'm gonna say, look, people still happy.
Oh, still happy, of course.
Yes, Marlene, look, you're happy, you smile.
Yes, yes, yes.
You know, life is going on, life is continuing.
Life is going on, whatever happened.
But people make too much stress.
Ah, uh, because they are on, uh, on.
Ma- manipulated, manipulated, brainwashed, brainwashed.
Yeah, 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 yeah. Yes. Always thinking about money, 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 money.
Always thinking, I need to have a car, I need to have a big home, I need to have a clothes, I need to have a this bullshit.
Ah, yeah. Yes. Ambitious. Very ambitious
Exactly. No connection with family, no connection with familia.
with God.
Yes.
No connection with God. That's why they are only uh, thinking about money, um, eh, things that.
No connection with God, you know. Yes. Marlene, what is your message for these people?
Hmm. <laughs> I'm shy.
No, you're not shy, it's okay.
<laughs> Okay, believe yourself and trust in God. Whatever happened in your life, just believe in God.
Okay, madam, thank you so much.
Okay, thank you so much.
Have a good day, guys. Bye, bye, bye.
Hi, have a have a nice vacation here.
Abla, thank you. Keep going. Very good, very good. Burada da, hi.
Burada da kardeşlerimiz çoluğuna çocuğuna yemek veriyor. Burada da ablalarımız oturmuş keyifler yapıyor. How much?
twelve pesos.
twelve pesos. Do you have, do you have more?
No, that's
This is the only you have?
Oh,
And this one?
twelve. twelve pesos.
Crisp, yeah? No problem.
No No problem.
No problem. Okay, but listen, listen. One, just take one and go, okay?
Okay.
Don't be two, because bring another kids. Go bring another kids.
Okay. Okay.
Okay, no problem, no problem. No problem, no problem. No problem. That's for you. You go. One second.
Me, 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 me.
Yes, I give everybody, but wait.
Okay, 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 okay.
Everybody.
Make line, make
Make a line, make a line, make a line, make a line, make a line. Everybody, everybody. Ulan sakin ol. <laughs> Wait.
Okay,
Yeah. Go, go. You're welcome. Go, go. Go, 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 go. Go, go, go this way. Go this way. Go. Go, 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 go. Oğlum bu ne? Çocuklar. But listen, listen. It's too many baby. I have to make the line. Line, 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 line. Make the line. No, no, it's okay. Line, just stay line. Okay. Okay, okay. One.
Eleven, twelve,
Wait, wait, wait.
fifteen, sixteen, seventeen.
Wait, wait. Everybody happy.
Uy, unsay sulti ninyo ay wala
Look at this guy. <laughs> Abi yıkılıyor. Thank you. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Adamım benim. Adamım benim. Okay, bye. Bye bye. See you again. See you again. See you again. Evet, çak. See you again. Aslanım benim. Canlarımız benim. Abi, çocukları sevindirmek kadar güzel bir şey var mı bu dünyada? Aman Allah'ım. Very nice. What you cooking? Fresh fresh. Very good. Bunlar da burada çürümüş meyveleri, sebzeleri komple getirip yemek yapıyorlar abi. Yes, my brother.
Very good, very good. It's just gonna go this way, it's okay?
Okay.
No, that end, okay.
What?
This? Yeah, thank you, thank you. Görüyorsun. Evler bu halde. Merhaba. Oy. Oy.
Mehmet, Mehmet.
Yes. Yes, my brother.
I'm subscribe.
Subscribe. Nice to meet you. Abi çok sıcak. Bir içecek mi alsak bunlara, ben de kendime içsem? Vallahi var ya. Okay, wait like this, wait like this.
Yes, yes, yes.
Wait like, wait, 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 wait. One.
Take, take one, take one. Thanks, thanks. Oh.
Say thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Wait, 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 wait. Get up, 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 get up.
Crying. Give. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
Normalde buralara Filipinlilerin bile çoğu korkudan giremiyor. Sadece o girişte biraz birkaç tane böyle kesin uyuşturucu bağımlılarıydı. Onlar biraz böyle sert mert baktı, böyle ters mers. Ben de biraz üstlerine yürüdüm böyle sert. Birkaç tanesi sordu. Dövüşçü müsün? Evet dedim, kafes dövüşçüsüyüm. Yalandan yani, kafes dövüşçüsü. Dedim ki biraz korksunlar dedim. <laughs> O yüzden ondan sonra peşimden biraz geldiler de bıraktılar ondan sonra. Ama ondan sonra geri kalan içerideki insanlar gayet çok tatlı, gayet çok sevecen, sıcakkanlı insanlar. Özellikle çocuklar. Abi bir çocuğu mutlu etmek kadar güzel bir şey var mı bu dünyada ya? Bir çikolata alıyorsun, bir gazoz alıyorsun. Hepsi var ya sevincinden uçuyor ve çok sıcakkanlı. Bu duyguları yaşamak gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar, biliyor musun? Çünkü biz bazen hayatımızda olan çoğu şeyi görmüyoruz. O kadar görmüyoruz ki hep materyalistik şeylere bağımlı olmuşuz. Sistem aslında bizi o çökertmiş öyle. Hem insanlığımızdan hem ruhani duygularımızdan, hepsinden kaçmışız resmen böyle hani. O kadar yalnız kalmışız ki o yaşadığımız coğrafyada herkes çok yalnızlaşmış. Yani özellikle bu son on on beş yıldır insanlar gerçekten o kadar yalnızlaşmış ki. Bak buralara geldiğin zaman kocaman kocaman aileler. Konuşuyorum insanlarla, elli senedir, altmış senedir böyle bu şek-, bu şekilde yaşıyor. Ama vallahi sorsan, gördüklerime bakılırsa hepimizden çok mutlular. Bu ablamız da burada yaşıyor. Hello. How are you, brother? Do you speak English?
Yes, little bit.
This is your family?
Uh-uh.
Your and this grandchild.
My husband. My Grandchild.
You have a gun here. Whose, whose gun is this? How old are you, madam?
forty-nine.
How many kids and family you have?
I have uh, six children.
Where is your children?
There.
They are here.
There.
Under there. Joy'la şimdi tanışıyoruz. altı tane çocuğu var ve yirmi altı yıldır burada yaşıyor. Görüyorsunuz bu çocukları.
Ulin.
Bir yere dokunmamaya çalışıyorum. Hello. Hello.
Johnny.
Oh, hello. Everybody, everybody.
My daughter.
That's your daughter.
Yeah. And the other one.
Another one there, yeah? Hello everybody. Görüyorsunuz abi karşıda işte burada bu kanalizasyonun direkt dibinde böyle yaşıyorlar. Can I see your babies?
That one. Other one.
That's the one.
And the other <laughs> four.
That's the one. Oh, look, baby gonna fall over.
Go there.
Put, put on the bed. Put on the bed. Bebek düşecek. Burada da işte görüyorsunuz. Aşağıda çoluk çocuk. Herkes böyle yaşıyor. You have a nice bed, my friend. This is your husband?
Yes.
Do you have baby?
One.
One baby.
One baby.
Just one? How old are you?
twenty-three.
You live here all your life? And you, how old are you?
Pila ko ni edad? fourteen.
fourteen. And you?
twenty-seven.
One second. Oo, burada da bir sürü çoluk çocuk. Abi var ya. İçerisi yıkılıyor. <coughs> İçerisi yıkılıyor.
You buy food.
I, I buy you food. I give you money. I give all of you.
Yes. Thank you very much.
I give all Yes, I give all of you.
Para sa tanan nato diri.
Yes.
Patog kaon nato food.
Yes. Yes.
Thank you.
You're welcome.
Maria. Hi guys. Welcome to my vlog.
Thank you. Thank you. What is your name?
My name is Joanna.
Joanna. And you?
My name is Crystal.
Crystal. Oh, Crystal. How old are you?
I am twenty-two years old.
And you?
How about you?
fourteen.
fourteen. fourteen.
But how about you?
Me, I'm thirty-six. Buraya direkt sıçmışlar abi böyle. böyle.
Oh,
That's your, and I, oh, good morning. <laughs> I give, I give little money to all of you.
Yes.
Okay? Come.
Come.
Come down. Come down. Come, come. Come, all of you, all of you. Come, bring everybody. Bring everybody.
Ay, ano mo kay tagatag kwarta niya para
Bring everybody, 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 everybody. Everybody. Brother, come, brother. My brother. My brother. Come, uncle. Come, madam.
Gawas mo diha.
Come.
Tagaan mo para patog kaon.
Everybody, everybody. One, one, one.
Madam.
Everybody.
Okay. Everybody come out, come out. We take some air. Bir gelsinler abi. Okay. Oh. Okay.
Bawal ko si Kuan Day.
Okay.
Kita na ito si Kulin ba? Kulot ba? Kawa kulot ba?
Hepsi çoluk çocuk hayatları boyunca burada yaşıyor. Yes, my brother.
Hello.
Joe, where is your family?
My friend, what's your name?
Mehmet, Mehmet. Mehmet. What's your name?
That one, my grandma.
Uh, my, my, uh, your family, eh, uh, Cebu?
Yeah.
Cebu?
No, no, I come, I come. I U F C fight, I fight.
My, yeah, yeah, your, your F C.
Yeah. Yes.
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Abi nasıl geliyorsun? Allah belanı vermesin. Be careful.
Hello, Quarter B. Good. Oy, tabo tayo, taga-ada, ato, ato ka.
I'm gonna give, I'm gonna give one hundred peso each.
Thank you, thank you.
Okay?
Thank you very much.
No problem. But Joy, I want you to put your family one side because I don't have a two change. Just put your family one side. I give everybody. I give everybody. Don't worry. I give, I give like first, first adult, first adult, first adult. That's for you. Go this way.
Gawa sa.
Go this way. One second. Go this way. Go this way. Go this way. One second. I give you. I give you after. Go this way. Go this way.
Yan.
Amigo.
Oy, di magbalik-balik ha.
Go this way. That's for you. One second. I give you. I give you. I give you. I give you. I give you.
Oy, mga bata, ayaw, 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 ayaw. Way bulabog mga bata.
I give you. I give you.
Ana, siya man nindot.
Oh, ana ba?
Go this way. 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 Go this way.
Go, thank you, bro.
Go this way.
Tiga, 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 tiga.
Ayaw lagi, wala gilabot mga bata.
Go this way. Go. Go.